Evet. Oğuz'um.
Abi av devam ediyor.
Ne tuttun?
Şu anda sokardayız abi.
Beyaz sokar.
Beyaz sokar.
Kefal aldın.
Kefal, sokar, mercan.
Açıkta mercan aldık.
Aynen şey kolyoz.
Kolyoz aldık açıkta.
Ee, barbun. Her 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 balıktan var abi.
Barbun aldık. Ver abi.
Yok yok.
Balıklar nerede şimdi?
Balıklar abi, balıklar göster abi. Tava, tavada tavada.
Havada. Havada.
Tavayı göster.
Vay Erol'um benim.
Abi pişiyor ve yiyoruz hemen. Bak bunların güzelliğine bak.
Vay kardeşim benim.
Doğal. Yalnız çatalı unut.
Oğuz. Nerede çatal? Nerede tabak? Hani nerede limon?
Abi orada Ferhat abi de. Aç yok. Abi aç orada.
Her şey tamam dedim bana sabah.
Aç orada. Aman vay Allah kahretsin yine gitti. Yine gitti. Yine abi.
Efendim.
İçine al bari şunu. Değil mi? Hemen tava içine alalım.